Power Game'den herkese merhaba arkadaşlar. Biraz videoyu geç başlatmak zorunda kaldım, özür dilerim. Oh, chest. Abi bu videoyu niye bu kadar geç başlattım? Videoyu bir türlü açamadım ya. Allah Allah. Adamı sinir ediyorlar ya. Hemen gidiyoruz. Ah güzel güzel. Şunu giy, şunu giy. At gitsin bunu bebe. Ya. Kanka şimdi açardım da videodayım ya. O kimmiş acaba, çok merak ettim. Arkadaş isteği yollamış bana ama. Bu arada arkadaşlar Skype'tan istek gönderebilirsiniz yani, açık olurum. İsterseniz sizinle videoda çekebiliriz. Abi video çekelim falan filan derse ya da büyükseniz Alper video çekelim mi falan derseniz okey derim yani, sıkıntı yok. Ama bu adam oradan bir kılıç mılıç buldu mu? Lan yürü git. Lan yürü git. Ya bu adam orada kılıç bulursa var ya bizi burada rahat bırakmaz. Dayar vallahi bizi. Heh, bir karpuz. Şimdi gidiyoruz, nereye gidiyoruz? Abi inşallah yine ölmem ya. Evet evet, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel hakikaten giydim. At gitsin. Ben sanki şurada bir adam gördüğüm gibi geldi ama bakacağım bir. Ama gitmiş adam. Nereye gitti hakkında hiçbir bilgim yok. <clears throat> Bugün konumuz <clears throat> YouTube hakkında tabii ki de. Şimdi arkadaşlar <clears throat> bazı kişilere inanmayın. Mesela adam video çekinmek için, yani videosu izlenmesi için falan filan hep <clears throat> yani alır sizi, yani anlayacağınız. Adam hep size abone olmak için elinden geleni yapar. İnanmayın arkadaşlar. Aha adam. Ya böyle şeylere. Adamın zırhı bana göre iyi yani. Öldün öldün abicim, öldün öldün. Ha gelmiş bana burada. Bana vuruyor. At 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 at. Ya bu arada arkadaşlar, ya şu anda benim oynadığım video kasmıyor. Benim oynadığım video kasmıyor şu anda. Ama videodayken kasmış gibi gösteriyor. Gerçekten şey yapmayın buna yani, kasmıyor yoksa. Hemen şurada bir chest var. Al gitsin ya. Ne oldu abi? Şurayı biri kırıyordu ama yalnız abi. Benim gördünüz bilmiyorum da. Evet, istediğim şey çıktı gerçekten. Ha, iki demirim var. Onlarla hemen şimdi <clears throat> demir kılıç yapacağım. Yalnız neredeydi? Burada olması lazım şu anda da. Bir demirimiz daha var. Ya burada büyüleme şey yok ya. Bakayım mı abi, orta burada olması lazım ya. Burada bir yerde olması lazım. Burada. Heh, buldum ortayı. Adam falan da yok. Ama bir anda arkamdan dayarsa yani kötü olur. Hemen şuradan bir kendimize kılıç yaptık. <clears throat> Adam bulalım. Adam, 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 adam. 4 kişi var şu anda. Ama deathmatch başlaması lazım diyeceğim ama. Daha 13 dakika. Aa, adam buldum hem de. Gel kardeşim gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Yine abi böyle bir adam kovalıyordum ve de alıyordum. Yalnız kardeş kaçmana gerek yok kardeşim. Heh, adam bir şeyler topladı. Aldım adamı gördüğünüz gibi ve de şöyle bakayım biraz. Adam falan var mı? Hemen şuradan. Ay onu ha demir almış. Hemen at şunu, hemen şöyle. Filten siteleri hep birleştirelim şöyle. At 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 at. At. Bu ne abi? Abi bu ne? Abi o ne ya? Bir dakika dursanıza bir. Abi dur, ben ona bakacağım bir. Hemen şuradan bir filten stil yapayım. Ben bakacağım buna şimdi. Allah Allah. Abi çok tuhaf. Abi bu ne ya? Allah Allah. Korktum bir anda bir yere gidiyor zannettim. Abi bu ne yalnız? Arkadaşlar bunu izlerseniz <clears throat> lütfen bunu bana yazın. Ya da bu adam hiçbir şey yokmuş, o iyidir. Abi şimdi bu ne abi ya? Allah Allah. Tuhaf arkadaşlar. Şimdi bir kişi şurada. Heh, at at at. Nasıl olsa gelecek at. Abi siz orada kapışın. Ben direkt sizin aranıza gireyim. İnşallah bu videoda çıkaramam. Ben bir diğer adam burada. Gel. Gel abi gel. Gel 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 gel. Gel. Sen de mi beni yapacaksın? Gel. Abi aldım birini. Şimdi diğeri hemen şurada, onu da alalım. Gel buraya. Ve de GG. Evet. Videoyu kazandım. GG. Evet, video çıksın diyordum ve de çıktı video. GG.
Helal olsun bana. Arkadaşlar şunu bilirseniz onu bana söyleyin şunu. Şu mavi şey var ya dönüyor. Onu bana söyleyin. Yiyeyim şöyle golden apple'larımı da. Arkadaşlar bugünlük bu kadar, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.